Merhabalar, Dünya Bizim Söyleşilerinde bu haftaki konuğumuz sanat tarihçisi, mezar taşları araştırmacısı Mehmet Kökrek. Ee, kendisiyle mezar taşları kültürünü, mezar taşlarının tarihi seyrini, mezar taşlarını çalışanları ve günümüzdeki durumu konuşmak istiyoruz. Yakın zamanda Necdet İşli ile beraber Dergah Yayınlarından Yeniçeriler, e, Remizleri ve Mezar Taşları kitabını çıkarttı. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, bizim mezar taşı kültürümüz için e, bir başlangıç alırsak, bu başlangıcı nereden almak lazım? Günümüzdeki haline evrilmeye yakın bir noktadan.
Şimdi biz dediğin Osmanlı'yı.
Osmanlı özelinde.
Osmanlı Beylikler döneminde zaten başlıyor biliyorsun. Ama bunun beylikler veya yani daha genel bir hat çizecekse yani Selçuklu mezar taşı üslubundan ayrılması Bursa İznik üslubuyla oluyor. Bursa İznik'te başlayan süreç, buna kimisinin e, hicri taş dediği, yani üzerine Rumi e, bezemelerin görüldüğü, e, Arapça celi hatla daha ziyade veya tabut şeklinde, sanduka şeklinde, özür dilerim, imal edilmiş taşlar.
Lahit, lahit gibi mi?
Lahit tipi, yani bu lahit tipinin de biliyorsunuz farklı şeyleri var, şekilleri var, formları var. E, kimisinde ayak ve baş taşı olmak üzere iki taşı ayrıca reksedilenler var. Bir de sadece bir e, tabut formunda olup yani enlemesine koyulanlar var. Bunlar da Arapça ibareler, hadis ve ayetler daha ziyade. Kat intakale diye başlar genellikle.
Kişinin e, vasıflarıyla ilgili
Kişinin vasıfları hakkında o dönemde çok fazla bir e, bilgi belirtilmiyor mezar taşlarında. Zaten kitabeler çok uzun da değil. Yani on altıncı yüzyıl ve sonrasında gördüğümüz gibi böyle işte on iki satırlı, on iki tane mısradan oluşan hmm. uzun. Hatta daha fazlaları da var. Malum gerçek Davut Ağa'nın mezar taşı hayat hikayesini anlatır. Bunun gibi taşlar o dönemde yok. Daha sonra Edirne'nin fethiyle birlikte Edirne Kâri denilen Edirne'ye mahsus bir üslup gelişiyor. Bu üslupta mezar taşları daha yuvarlak, bugünkü gördüğümüz yuvarlak dairesel kesitli ve bugünkü gördüğümüz forma daha yakın taşlar. Daha sonra on altıncı yüzyıla kadar işte üstüvani denilen form yine çıkıyor. Bu işte Ebu Suud'un mezar taşı mesela, yani şahide ve baş ayak taşı.
bu İstanbul'da mı ortaya çıkıyor?
Bu İstanbul'da ortaya çıkıyor ama bunun başlangıcı Edirne'dir.
Hmm.
Yani o e, Bursa ve İznik üslubunun kırılması Edirne'deki mezar taşlarıyla başlıyor. Tabii şimdi Dimetoka biliyorsun Edirne'den daha önce fethedilen ve orada bir e, önemli bir merkezimiz. Oradaki mezar taşlarını hakkıyla çalışmak veya o dönemden on beşinci belki on dördüncü yüzyıllardan kalan mezar taşlarını tespit ve tahlilini yapmak şu an pek mümkün değil. Malum orası artık ülkemiz sınırlarının dışarısında. Ve tabii Balkan Harbi'nde çok fazla mezar taşı yok oluyor. Edirne'de de aynı şey var, problem var.
Bugün Balkanlardaki hazirelerde durum?
Az çok aynı. O konularda işte Nurcan Boşdurmaz Hoca'nın çalışması var. Kosova kitabeleri yine yayınlandı.
Hmm.
Ee, daha evvel Nurcan e, Hoca'dan evvel e, Saffet Müezzinoviç'in Bosna Hersek İslam e, epigrafisi şeklinde çevirebileceğim Boşnakça bir eser yayınlandı. Orada Bosna'da, Kosova'da, Arnavutluk'ta, hatta yapılan yeni son beş yılda yapılan tezlerde Yunanistan'da bazı köylerde, Bu, Bulgaristan, Romanya gibi yerlerdeki Osmanlı mezar taşları da yine tespit ve tahlil yapılmaya çalışıldı. Ama bunlara baktığın zaman çok eski tarihli göremiyorsunuz. Zaten sayı çok az.
Hmm.
Yani Belgrad gibi bir yerde veya işte Sofya gibi, Atina gibi yerlerde mezar taşı sayısının bir hayli fazla olması gerekir. Çünkü çok uzun yıllar Osmanlı hakimiyetinde kalmış alanlar.
İlk adım attığımız zamandan kalma bir şey pek
Orijinal taş neredeyse yok.
yok.
Neredeyse yok.
Peki bu daha öncesi Anadolu'ya dönersek, yani bu mesela Ahlat'taki mezar taşları daha öncesini yansıtıyor.
Evet.
Daha farklı bir form.
Tabii Selçuklu dönemi. Hı hı.
Selçuklu formu.
Hı hı. Yok, Selçuklu formu değil yani. Selçuklu döneminde yapılmış ama onun üzerinde çok fazla tartışmalar var.
Ha, döneminde.
Ee, zira bu taşlarda görülen bezeme üslupları, e, taşların e, nasıl söyleyeyim, yani oluşturulması, imal edilmesi hem de coğrafi bir birliktelikten dolayı o dönemin Ermeni ustaları tarafından yapılmış taşlar olduğu ciddi şekilde dillendiriliyor. Ama tabii bunlar Müslümanlara ait taşlar. Ee, burada bir parantez açıp şunu söyleyeyim. Hani buna ya olur mu bir gayrimüslim bir Müslüman taşını yapar mı diye belki bir soru gelebilir.
Yapamaz mı?
Şimdi çok meşhur olan bir taş var. Kırık Gül. Lü bir taş Süleymaniye'de mihrap duvarın önündedir.
Hmm.
O taşın altına bakarlarsa orada bir Rum'un imzasını görürler. Çünkü o taş bir Rum e, taşçı tarafından imal edilmiştir.
Taşlarda imzanın böyle başka örnekleri var mı?
Çok nadir. Çok nadir. Ya mesela bir hakkak imzasına e, Kırım tarafında bir taşta vardı yanılmıyorsam.
Mesela yine gayrimüslim bir usta mı?
İstanbul'da hayır, Türk.
Türk.
Musa bin Ali diye bir hakkakın bir imzası var. Ama tabii bu e, Osmanlı sanat geleneği içerisinde çok oturmuş bir şey değil. Malum yani hattatların da imzasız levhaları var.
Evet.
Yani mesela işte ketebeli taşlar vardır ama mesela bunu taşçı ve hakkak biliyorsun iki farklı sınıftır bunlar. Birisi taşı alır, getirir. Hakkak taşın üzerindeki süslemeleri ve kitabeyi hak eder. Şimdi mesela bir taşçının defteri var mıydı acaba? Olması gerekir bence.
Hmm.
Veya bir hakkakın bir defteri var mı? Bugüne kadar yayınlanmış. Bu tür veriler ortaya çıksa sanki daha kesin cevaplar verebiliriz gibi geliyor.
Bu taşçı ve hakkak esnaf grubu mu?
Tabii, tabii.
Bunların e, bir locaları ya da kayıtları,
Şimdi locaları var. Taşçı esnafı ile alakalı özellikle yani tabii ikinci Mahmut dönemine kadar olanı e, baz alarak konuşuyorum. Çünkü ondan sonra biliyorsun çok büyük değişiklikler yaşanıyor esnaf loncalarında. E, bir sarayda Ehli Hıref Teşkilatı içerisinde bulunan taşçılar var. Mesela Şeyhülis, tabii Şeyhülislamların mezar taşlarını, kallavili görülen taşlar bunlar tarafından imal edilir.
sanatkarlar.
Öyle aile tarafından yapılma değil, devlet kontrolünde imal edilmiş taşlardır. O yüzden e, kitabesinde büyük problemler çok görülmez. Hatta neredeyse hiç görülmez.
Hmm.
Yani yanlış bir ifade oldu. Bunun dışında Yeniçeri Ocağı'nın kendi taşçıları var.
Ocak dahilinde mi?
Tabii ki ocak dahilinde ve ocağın e, her bölük cemaat ayrı taşçıları vardır. E, bunun dışında da bir de normal bildiğimiz e, esnaf olarak işte esnaf loncasına e, müntesip olmuş.
Halka hizmet eden.
Evet, halka hizmet eden, para karşılığı yapan insanlar var. Zaten bu taşa bakıldığı zaman az çok anlaşılabiliyor. Yani bunda taş işçiliği çok iyi, hakkak iyi çalışmış diyebiliyorsunuz.
Peki bu e, Bursa, İznik, Edirne ve İstanbul üslupları hep ayrı şekillerde mi devam ediyor yoksa bir dönemden sonra daha birbirine benzeme görülüyor mu?
Şimdi Edirnekârilerde benzeme şöyle ortaya çıkıyor. on altıncı yüzyıldan sonra e, Edirnekârilere serpuş eklenmeye başlanıyor. Tabii şu, yani bu kadar keskin sınırlarla tarihlendirmek aslında çok doğru bir şey değil.
Başlıklar yani. Yaklaşık olarak mı?
Ama yani, yani ağırlığını koyduğu tarih olarak söylemiş olayım. Yoksa beylikler döneminde de aslında bazı serpuşlu, tabii bildiğimiz gibi değil yani e, mesela bir dikdörtgen düşünün, ona böyle bir dairesel bir tepelik gibi serpuş var.
Hmm.
Ama bu yaygınlık kazanmamış. on altıncı yüzyıldan sonra bu yaygınlık kazanınca Edirnekârilerde normalde yok.
E, serpuş kullanımı doğal olarak çünkü genelde de yok. Bu Edirnekârilerde farklı bir formun ortaya çıkmasına vesile oluyor. Bombeli, yine dairesel kesitli ve bombeli bir şey, e, formla karşılaşıyoruz. Bu form Edirne'de çok uzun dönemler devam ediyor. Mesela İstanbul'da bu formun takipçisi çok az var.
Hmm.
Olanlar da çok ilginçtir, Edirne eşrafında veya bir şekilde Edirne ile rabıtası olmuş insanlar.
Peki bu mezar taşlarına, mezar taşları değiştikçe ulemanın yaklaşımı nasıl? Yani mesela Ebu Suud Efendi'nin...
Serpuş bahsinde herhalde soracaksın.
Hı, evet.
Şimdi bu Osmanlı ulemasını, e, tabii şimdi haddimi de aşmayayım ben, bu ilim ta, e, sonunda fakihlerin veya işte fıkıh tarihçilerinin.
Eyvallah. Gerçi bir bütün olarak bir görüş var mı ya da bir bütün olarak ele alınabilir mi?
Heh, bahsetmek istediğim şey de o. Yani bu böyle Osmanlı uleması olaya böyle bakıyordu gibi bir hüküm.
Dönem, coğrafya.
Dönem, coğrafya, usul, hangi usul takip edilmiş, hangi mektepten, ekolden geliniyor, bunlar çok önemli. Bir de mezar taşının nasıl olması gerektiği hususunda da bazı tartışmalar var. İşte çok büyük olabilir mi, kalıcı malzemeden yapılabilir mi?
Hmm.
Ki bu yine binaların da inşasında tartışma konusu olmuş bir husustur. Bunun gibi pek çok tartışma var ama açıkçası bugüne kadar mezar taşları veya mezar kültürümüz hakkındaki fetvalar kemaliyle diyeyim bari, kemaliyle iyi bir şekilde çalışılmış değil.
Aksi yönde olanların da çok etkili olduğunu herhalde söyleyemeyiz. Çünkü büyük bir mezar taşı yekünü var elimizde ve sanatlı şekilde yani.
Tabii şimdi işte heykelle karşılaştırılır genelde, mukayese edilirken Osmanlı mezar taşları. Şimdi açıkçası ben buna biraz karşıyım. Siz ona heykel dediğiniz zaman o zaman e, yani bu adamlar gerçekten bunu heykel olarak mı imal etti? Benim onu nasıl gördüğüm, nasıl e, anlamlandırdığımdan ziyade Osmanlı'nın tabii farklı dönemleri, yine farklı farklı ekolleri, varyantları göz alarak söylüyorum. Bunu nasıl baktığı çok önemli. Yani eğer dediğin gibi bu kadar işte ağırlık kazanmış, galip hüküm haline gelmiş olsalardı zaten bu kadar taşın ne günümüze gelmesi ne de imal edilmesi mümkün olurdu.
Şimdi merak ettim mesela bu <clears throat> dini taassupla alakalı ayaklanmalar zamanlarında ya da işte Vanizadeler olsun, Kadızadeler olsun, mezar taşlarıyla ilgili bir e, tartışma dışında mezarlara bir müdahaleleri olmuş mu biliyor muyuz?
Hı. Mezarlıklara dair hani ufak çaplı Bir takım şeyler var. Yani Osmanlı arşivinde de bir takım ibareler veya işte tevarihlerde var. Ama bunlar toplu bir kalkışma, işte Suudların yaptığı gibi toptan yok etme değil. Mesela bir tane taşı kırmış, bu adam yakalanıyor. İşte bu da ihbar ediliyor kadıya. Ve daha sonraki dönemde işte mahkemelere intikal etmiş meseleler var. Ama şunu unutmamak lazım. Bunlar bir vakıf malı olduğu için o kadar kolay kolay da gideyim kırayım diyemezsiniz. Yani bugün de tabii ki.
Mezar taşları birer vakıf malı mı olarak kabul ediliyor?
Şunu söyleyeyim müsaade edersen. Şimdi bugün de pek çok kişi var değil mi? Mezar taşlarının işte İslam'da olup olmadığı konusunda biraz taassupsa, evet, şekli konusunda.
Ya da şekli konusunda.
Şimdi bu insanlar gidip kırabiliyor mu? Kıramıyor. Çünkü ne? Hukuk var. Bir yaptırımı var bunun. Osmanlı döneminde de yani affedersin de baltayı alıp hadi ben bunları kıracağım, bunlar dine aykırıdır demeniz mümkün değil.
Gerçi dini olmayan taassuplarla kırılıp yok edilenler de hukuk çok işlevsel olmamış herhalde ama onları da konuşuruz. Ee, peki bu Osmanlı'da mezar taşı ne zaman kayıt altına alınası bir şey oluyor? İlk kimler bunu kayıt altına almak e, gibi bir hizmet sunmuş?
Şimdi Behçeti İsmail Üsküdari var. Bu bir derviş. Asıl oradan başlatılır mesele. Bu bir rüya görüyor. Şeyh Efendi'ye durumu arz ediyor. Şeyh Efendi bu rüya gereği e, uzak bir diyara sefer etmesi gerektiğini söylüyor. Tabi İsmail Efendi, Derviş İsmail, ya efendim diyor, ben sizden ayrılamıyorum. Bu şehirden ayrılamıyorum. Yok mu bir hal çaresi diye sual edince, evladım o zaman sen Karacaahmet'e git. Her gün işte üç dört saat ne, neyse o kadar Karacaahmet'te vakit geçir. Bu seferinde böylelikle hani onun yerine ikame edilmiş olsun. O hüküm de hani şey olmaz. Peki tamam diyor. Tabii Behçeti Efendi Karacaahmet'te dolaşırken büyük ihtimal şöyle bir şey oldu. Tabii bu benim kurgum. Ya madem ben bu kadar dolaşıyorum, bu taşlara da bakıyorum, bari bunları kayıt altına alayım gibi bir e, büyük ihtimal öyle bir e, hal zuhur etti.
Bir ünsiyet herhalde meydana geldi.
Onun üzerine bir defterini çıkartıp, ki bu elimize geçti. Yani elimize günümüze kadar intikal edebilmiş bir eser. Daha sonra Turing bunu zaten yayınladı.
Öyle.
İşte gördüğü bazı taşları, ki yani şunu da anlıyoruz ki kitabeden anlamayan bir insan değil. Yani edebiyat zevki olan bir insan.
Hmm.
Çünkü seçtiği taşlar önemli.
Bu ulema ve meşayih gibi bir tercihte bulunmuş mu yoksa
Yok, genel olarak yani üzerine mesela Enderun Vasıf'ın diyelim taşı Karacaahmet'tedir, onu da almış koymuş.
Hmm.
Yani bu daha keyfi bir şey olarak, yani belli bir e, amaca yönelik değil. Denk geldi, beğendi, büyük ihtimal öyle bir şey yapmış. Çünkü sebebi telif konusunda bu işte ben bunu böyle yaptım, bu eserde böyle bir metot izledim gibi bir açıklama olmadığı için tabii o bizim için pek bilinebilecek bir durum değil. Bu tarihten sonra işte Harputlu Ali Efendi, Malatyalı e, Ahmet e, Ahmet İhsan Efendi var. Malatyalı Ahmet İhsan var. Daha sonra Saadettin Nüzhet Ergün, Üsküdar'daki meşahire ait mezar taşlarını yayınlıyor Remzi Kitapevi'nden ki ilk yayınlar Arif Hikmet, Mimar Arif Hikmet Türk Yurdu'nda yayınlıyor.
Hmm.
Daha sonra Ayanoğlu, İsmail Fazıl Ayanoğlu, Süheyl Ünver, Şinasi Akbotu gibi bir silsileyle bu gidiyor. Ve günümüzde de malum en büyük arşivi, en geniş arşivi tutan Necdet İşli. Ee, biliyorsunuz Necdet e, İşli'nin kardeşi Nedret Bey de sahaflığıyla tanınır ama aslında mezar taşı konusunda da çok yetkin bir isimdir aslında.
Sahaf.
Çünkü İstanbul'daki şair mezar taşları diye de çok güzel bir tezi vardır. Basılmadı.
Hmm.
Ali Alparslan Hoca'nın danışmanlığında e, çalışılmış.
İnşallah basılır şair mezar taşları.
İnşallah. Yani bunun gibi yine e, bazı kişiler var ama bunları e, nasıl söylemek gerekir? Belli bir amaç, belli bir e, tasnife göre toplayan insan sayısı gerçekten çok az. Yani ben her bulduğumu toplayayım veya işte daha önce yayınlanmış fotoğrafı, hadi bir de ben tebeşirliği fotoğraflayayım, bir de arşivime koyayım. Bu bir kısır döngü daire-i faside dönmüş.
Cumhuriyet döneminde biraz daha dünden kalanı muhafaza etmek gayesi mi var yoksa
Şöyle bu iş, mesela bendenize bir soru işte niye mezar taşı? Ha, bilmiyorum.
cevabı yok.
Benim bir cevabım yok buna. Niye mezar taşı? Öyle olduğu için. Yani bu kadar basit.
O zaman sana dönersek,
Şimdi çok özür dilerim. Cumhuriyet döneminde bir e, zaten Ayanoğlu'nun e, memuriyeti bu hususta. Yani tabii Vakıflar Genel Müdürlüğü'nde çalıştığı vakit böyle bir işe memur ediliyor Atatürk tarafından.
hmm, vakıflarda
Daha sonra yine Süheyl Ünver'in çalışmaları dediğiniz gibi hem muhafaza etmek hem gençlere bunu tanıtabilmek, aktarabilmek. Burada şöyle bir sıkıntımız var ne yazık ki. Osmanlı mezar taşlarının kataloğu tam olarak elimizde olmadığı için bunlar üzerinde çok genel veya böyle tumturaklı ifadelerle yazılıyor olsa bile aslında çok fazla da bir bilgimiz yok.
Hı hı.
İstatistik bilgisi, yani eldeki veri, çünkü yani var olanın yüzde otuzu diyelim. Yani elimizde bir ceset var ve biz bu cesetten işte mesela kolu var. Ha, bu kol demek ki şöylemiş vücudu diyoruz. Ama bu pek mantıklı gelmiyor açıkçası. Yani bu katalogları mesela işte en son Zeytinburnu Belediyesi'nde Süleyman Berk'in yayınladığı var.
Merkez Efendi.
Zeyt, Merkez Efendi diğerlerinde de var o kitapta.
Hmm.
Zeytinburnu'ndaki birçok alanım var. Bunun gibi kataloglar ne kadar artarsa o zaman işte tipoloji çalışmalarına geçilebilir. Veya belli konulardaki mezar taşları incelenebilir. Ama şu an biz hala katalog çıkarma gibi bir uğraş içerisindeyiz ne yazık ki.
Bu mezarlık alanlarının vakıf malları olması meselesi var bir de.
Evet. Şimdi şöyle, Osmanlı'da bir toprak, şahsi malk falan gibi. Bunlar da mezarlık olur. Ama bu bir süre sonra mesela cami yaptırıyorsunuz. Caminin yanında bir hazire. Genellikle bu banisi için tutulur. O alanı da hazire, yani Müslüman kişilerin defni için ayrılmış hususi alan olarak vakfeder. İşte yine bildiğiniz gibi Edirne Kapı'nın e, ikinci Beyazıt Vakfı olması veya Karacaahmet'te pek çok vakıf malının birleşiminden ortaya çıkmış çok büyük çaplı bir mezarlık olması ki onlar biliyorsunuz on iki adadır şu an Karacaahmet'in toplamı. Yine Eyüp mezarlığında yeri belli olan vakıf malları vardır veya Sur içerisinde mesela Keskinde'de, Karagümrük'te o Keskindede Vakfı'na ait bir mezarlık alanıdır.
Hmm.
Siz bu vakfa zeyl vakfiye yaparsınız veya bir şekilde ünsiyetiniz var ise oraya siz de defnedilirsiniz, defnedilebilirsiniz. Bu konuda da genel bir kanı var. İşte cami haziresine kim defnedilebilir? E tabii ki o caminin cemaati. Efendim valla öyle olsaydı ya bizde camide cemaati çok düşük olması gerekir. Çünkü cami hazirelerindeki mezar taşı sayısına bakıp yani dört yüz yıllık bir camide bayağı bir mezar taşı olması iktiza eder yani.
Kaldı ki genelde seçkin kişilerin taşları oluyor.
Tabii yani ya seçkindir ya şu da olabiliyor. Mesela kimsesizdir. O cami mütevellisinin izniyle oraya defnedilir.
Hmm.
Zaten Salatin camilerde daha yani bak, şu, bugünkü Bakanlar Kurulu kararı gibi bir şey var. Uygulama var.
Peki merak edilen Yeniçeriler.
<laughs> Geldik.
Ee, Yeniçerilerin mezar taşları kırdırıldı mı?
<laughs>
Kışlaları topa tutuldu mu? Bize ne kaldı, ne kalmadı?
Şimdi bu biliyorsunuz mezar taşı, Yeniçeri mezar taşı kırdırıldı. Bunların hepsi zaten yok oldu.
Ee, biraz tekrar olacak ama bu konuda da ilk e, çalışma aslında Necdet İşli'nin Börkler Üzerine İncelemeler adlı bir tezi vardı. Onda sadece börklü mezar taşlarını incelemişti. Bu mezuniyet tezidir.
Yeniçeri başlığı börk.
Evet, Börk bildiğimiz bu Yeniçeri. Daha şöyle söyleyeyim, kafamızdaki Yeniçeri dendiği zaman uyanan ilk imaj var ya, işte o kafadaki Börk'tür. Bunun dışarısın, bunun dışında iki bin altının e, Haziran'ında yanılmıyorsam Turkuaz Yayınlarından Yeniçeri Mezar Taşları adlı eseri yayınlandı ve bu taşların aslında kırılmadığını, mebzul miktarda bulunduğunu e, otuz üç adet fotoğrafla ispat etmeye yönelik bir yayındı o. Ondan sonra o yayına ilk defa e, Ethem Eldem Hoca'nın bir şeyi oldu, karşı çıkışı oldu. Daha sonra da bu kitap yayınlandı.
Bugünkü kitap.
Şöyle, bu kırıldığına dair bir ferman yok elimizde. Bir e, ne bileyim, bir tevarihte bir satır, bir başka bir şey yok, bir mektup yok mesela. Bir anlatı yok tarihten gelen.
Kaldı ki çok miktarda taş var diyorsunuz.
Var tabii ki. E, hatta e, şey, Hüvel Baki, müellifin adı aklıma gelmedi, Fransız, e, Türk Tarih Kurumu'ndan çıkmıştı. Gromot, Gromot'un. Orada mesela Dardağan tipini koyduğu zaman İstanbul'da en çok bilin, en çok buna rastlanır diyor. Tabii o Yeniçeri başlığı olduğunu bilmiyor ama hakikat söylüyor. Şimdi bizim aklımızda börksüz bir mezar taşının Yeniçeri'ye ait olma durumu olmadığı için bu işte bunlar kırılmıştır gibi bir hüküm verilebiliyor. Bu hükmün de zaten ilk çıkışı yabancı gazeteler. İkinci Mahmut döneminde bunlar mezar taşlarının hepsini kırdırdı, şöyle yaptı, böyle yaptı gibi anlatımlar var. E şimdi Üssü Zafer'e bakıyorsunuz, o kadar Yeniçerileri aşağılayan bir eserde. Veya Ahmet Cevdet Paşa'nın şeyine bakıyorsunuz, tarihine bakıyorsunuz, onda yok. Lütfi Paşa'da yok. Yine o dönemde yazılmış Gülzar-ı Fütuhat var, onda yok. Nusretname var, onda yok.
Farklı mezar taşları var o zaman. Börk yok yalnız başlarında.
Şöyle, Börk zaten istisna bir, yani çok üst mertebede veya uç kalelerde görev almış Yeniçerilerin kullandığı bir başlık.
Hmm.
Zaten bunların şehirde kullanılmamasına dair birçok şey var. Kannamelerde veya tarih veya nasihatname şeklinde e, kaleme alınmış eserlerde, yani bu börkleri çıkarsınlar diyor mesela. E şimdi biz bu bilgiden mahrum olursak veya sadece minyatürler ama hepsinde börk var gibi bir anlatım olursa, e şimdi o bir sanatın nevi şahsına münhasır bir üslubundan kaynaklanıyor.
Ki kaldı ki çoğu sefer sırasında çizilmiştir veya onu gösterir.
Tabii ki ya seferdir, ya seferdir ya da bir alaydır. Alayda da Yeniçeriler börk takar tabii ama nasıl söyleyeyim?
Bir merasimde yani.
Ee, şimdi alay kıyafetiyle, günümüzde de öyle değil mi? Alay kıyafetiyle gündelik kıyafetimiz farklıdır.
Veya siz bir düğüne giderken, tabii bu düğün örneği olmadı, o yüzden <laughs> geri alıyorum. Ama bunların alayda veya seferde niye bu, böyle giyindikleri daha mühim. Çünkü börk,
Düğün örneği de aslında e, şehzade düğünlerinde yine bir merasim kıyafetiyle tabii yer alıyorlar ama taşlara bunun için rastlamıyoruz.
evet.
Peki Yeniçerilerle ilgili e, yine tabii konuşulacak çok fazla şey var ama tam olarak konumuz o değil.
Ya çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir de şu atlanıyor, yani sanki Osmanlı dönemindeki bütün taşlar Cumhuriyet dönemine tam olarak intikal edebilmiş de bunların arasında börklü taşların sayısı buymuş gibi algılanıyor.
Evet.
E zaten bizim pek çok mezarlığımızda yani yüzde otuzu buluyorsa İstanbul'da bugüne gelmiş taşlar, bunların on yedinci yüzyıldan önceki tarihlerde çok az. E şimdi burayı attık. E bu tarafta da ulema, meşayih, onlar bunlar var. E zaten Yeniçeri sayısı çok az kalıyor. Yani burada zaten bir yok ediliş Cumhuriyet döneminde var.
Yol çalışmaları vesaire.
Yol çalışmaları var, işte bakımsızlık var. Hani illa bir, bir kasıt aramak da şey. Yani tam yol çalışmalarında var ama şimdi bir mezarlıkta, şimdi sizin kaç kişi dedesinin mezar taşına gidiyor ki yani? Mesela her ay giden elbet vardır ama buna istisna olduğunu zannediyorum. Biraz mezarlıklarda dolaşmış bir insan olarak.
Uzun süre içerisinde tabii yıpranıyor da veya işte alınıyor, başka yere malzeme yapılabiliyor.
Tabii taş düşüyor. Onun üzerine yaprak. O süreç zarfında o yapraklar kuruyor, sonra toprak oluyor, sonra yağmur oluyor, o daha da batıyor. Mesela Edirne Kapı biliyorsunuz bataklıktır arka tarafı. O yüzden taşların çoğu alt tarafta kazı yaptığın zaman çıkar. Ama zamanla batıyor.
Hmm.
Yani biz bu taşların hepsini sanki Cumhuriyet dönemine gelmiş de bunların arasında sadece işte Börklü sayı kırk ikidir İstanbul'da. Sadece bunlardan kırk iki tane kalmış. İyi de yani e, Vakaya Hayriye denilen o e, tırnak içinde söylüyorum olayın dan sonra mesela kaç tane taş günümüze intikal edebildi? Biz bunu bilmiyoruz.
Tarih olarak yani bir yıpranma var, kaybolma var.
E bir de Yeniçerilerin savaşta çok büyük kısmının şehit olması.
Gittikleri coğrafyalarda.
Gittikleri coğrafyada toplu bir yere kazılıp oraya defnedilir. Bir tane taş dikilir başına.
Hmm.
Yazısız. Daha sonra son bir örnek vereyim. E bir de Yeniçeri olup olmadığı muğlak olan, yani işte merhum ve mağfur Abdullah Ağa yazmış. Şimdi başlığına bakıyorsunuz, normal bir başlık. E şimdi bu adam Yeniçeri de olabilir, ulemadan da olabilir, başka bir şey de olabilir.
Kaldı ki Yeniçeri içinde farklı sınıflara geçenler var.
Çok fazla sınıf var, tabii.
Peki Yeniçerilerle ilgili bir genel kabulün aksine özel bir sohbetimizde dinlediğim bir anekdotu burada tekrar etmeni rica edeceğim. E, Kanuni'nin Mohaç Seferi'nde e, ki Yeniçeri'nin hikayesiyle kapanışı yapalım.
Hmm. Şimdi bu Mohaç Meydan Muharebesi'nde çok meşhur bir olay vardır. Kanuni Sultan Süleyman işte çadırda dururken e, şeylerin e, düşman ordusundan dört beş kişi çadıra girmeye kalkar. Üç tanesi yanılmıyorsam çadırın içerisine girer. İki tanesini Kanuni e, orada öldürür. Bir tanesini de bir Yeniçeri öldürür.
Kanuni tabii bu durumdan pek hoşnut kalır. Ee, Yeniçeri'ye hani dile benden ne dilersen kabiliğinde bir şey yapar, söz söyler. Şimdi burada bir insanın beklentisi nedir? Yani bir Yeniçerisiniz, e, özgürlüğünüz yok. Pek tabii olarak bugünkü akıl ve Yeniçerilik üzerinden yapılan tartışmalar, Yeniçerilik e, figürünün
Daha çok din dışı
ha, din dışı, bunlar zaten bir mezhep, bir din, bir namus. Bundan dolayı ne beklersiniz? İşte ya e, bir hanımefendi, en az bir tane hanımefendi veya para, ama en başta özgürlük istemesi gerekir değil mi? Yeniçerinin cevabı şu. Biz kışlalarda abdest alamadığımız için bize abdest muslukları ve havuzu, su havuzu rica ediyorum sultanım diyor. Bu artık Yeniçerilik imajının sanırım biraz dışında, en azından bizim fikrimizde, zihnimizde doğan Yeniçeriliğin dışında bir şey var.
bir genel kabul yapmamak gerektiğini belki de burada.
Tabii yani bir de şu var, yani yüzyıllar boyu sürmüş bir e, teşkilat var. Şimdi şöyle söyleyeyim, bin beş yüz kişiyi yan yana getirseniz bunların hepsinin aynı fikirde, aynı davranışta bulunmasını bekleyebilir misiniz? Zaten böyle olmadığı için biz modern şeye, askeri sistemlere geçtik. Çünkü eski askeri sistemde savaşçılık, cengaverlik ön plandadır. Modern askeri sistemlerde bir arada hareket edebilme, çok böyle uç hareketlerde bulunmama gibi bir durum vardır.
Evet. Peki Yeniçerileri sonunda biraz da olsa konuşmaya çalıştık. Mezar taşları ile ilgili bizi genel olarak aydınlattın. Ee, bu şekilde söyleşimizi sonlandırmış olduk. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.